Canlar merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Booro, Balrog ve Titan'la çıkan artı 3 FP ve türevlerini Sandres'e satmak mantıklı mı yoksa upgrade edip artı 7'ye basıp satmak mı mantıklı? Evet canlar, Sandres'e geldik ve şimdi Sandres'te ne kadar ettiklerini test edelim. Hemen itemlerimizi hızlı bir şekilde yerleştirelim. İnvertörümüzün yarısı yaklaşık 506K ediyor. Şimdi gelelim diğer yarısını test edelim. Diğer yarısını test ediyoruz. Diğer yarısı da 215K yaptı. Yani toplamda yaklaşık olarak 725K bir para ediyor. Şimdi öncelikle bir kasamıza gidelim. Kasamızdan bir üzerimize bir nakit cash paramızı alalım. Üzerimize bir 10M bir para alacağım. Çünkü hesaplamamız daha kolay olsun. Item upgrade'ini belli periyotlarda yapacağım. Çünkü malum 31 tane basma hakkımız var. Tek seferde bu kadar itemi basamayacağız. Scroll'larımızı satın alalım. Üzerime 62 tane scroll alacağım. 6M 200K bir para yapıyor. İki tur şeklinde basacağız. Hemen hızlı hızlı seriden basmaya başlayalım. Videonun bu kısımlarını hızlandıracağım. Malum çünkü uzun sürecek. Siz de bu esnada bir arkanıza yaslanın, çayınızı kahvenizi yudumlayın. Relock attık. Şimdi artı 4'ten itemlerimizi artı 5'e atacağız. Umarım çok fazla bir item yakmayız ve itemlerimiz artı 5 olur. Çünkü genelde artı 4'ten artı 5'e item yanma ihtimalinin yüksek olduğunu tahmin ediyoruz. Şimdi artı 4 olan kafalıklarımızı artı 5'e basalım. 3 tane kafalığımız artı 5 oldu. Olan pantolonlarımızı artı 5'e gönderelim. Umarım bir kısmı geçer. Ve başlıyoruz.
Evet canlar, sadece 3 tane pantolonumuz artı 5 oldu. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Kolluklarımızı artı 4'ten artı 5'e göndereceğiz. Şu an orantılı bir şekilde gidiyor. Kolluklarımızdan da 3 tanesi artı 5 oldu. Hemen bir durum değerlendirmesi yapalım. 3 tane artı 5 kafalığımız var. 3 tane artı 5 pantolonumuz var. 3 tane artı 5 kolluk ve 4 tane de artı 5 ayaklığımız var. Şimdi middle class scroll'larımızı tekrardan alalım. 16 tane scroll'larımızı aldıktan sonra bir relog atalım ve kaldığımız yerden itemlerimizi artı 5'ten artı 6'ya ve akabinde de artı 7'ye gönderelim. Evet canlar, relog attık ve upgrade'imize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, bu rest taşının nereden geldiğini merak edebilirsiniz. Oyundan bir arkadaşımız PM attı. Kanka gelip beni kaldırabilir misin diye. Gittim onu kaldırdım. Dedim biraz sevap point kazanayım. Malum yani itemlerin geçmesi gerekiyor. Şimdi sevap point'i de kazandığımıza göre upgrade'imize kaldığımız yerden devam edelim. Ya açıkçası upgrade kötü gidiyor çünkü şimdiye kadar yaklaşık 8 MB masraf yapmış olduk.
FP'leri de sayarsak yaklaşık 725K'da FP'lerden, yani yaklaşık 9M1 masrafımız var. Yuvarlak hesap yapıyorum. Yani nereden baksam bizim bu artı 5 FP'lerden 3 tanesini artı 7 yapmamız gerekiyor ki zararımızı karşılayalım. Şimdi itemleri basma işlemini gerçekleştirelim. Artı 5'ten artı 6'ya tüm itemleri basacağım. Videonun bu kısımlarında hızlandıracağım. Siz de bu esnada çayınızı kahvenizi yudumlayın. Daha sonra artı 6'dan artı 7'ye geçirirken sizinle birlikte itemleri basacağız. Hemen itemlerimizi hızlı bir şekilde basmaya geçelim. Evet canlar, bir durum değerlendirmesi yapalım. Bir tane artı 6 kafalığımız, iki tane artı 6 pantolonumuz, iki tane kolluğumuz ve iki tane de botumuz var. Yani toplamda 2, 4, 6 ve 7 tane artı 6 FP'miz var. Yani 7 tane artı 6 FP'den bizim 4 tane çıkartmamız gerekiyor ki zararımızı karşılayalım. Yavaş basacağım. Hemen basmayacağım. Hızlı bir şekilde hareket etmeyeceğim. Biraz anvili takip etmek istiyorum. Ve gönderdim ilk artı 7'miz hayırlı olsun mu? Sizce? Abi hayırlı olsun değil. Hayırlı olamadı. Yandı çünkü. Şimdi gelelim ikinci artı 6'dan artı 7 item göndermemiz. Bu da yandı. Anvil neden böyle yapıyorsun? Yani şimdi bu kadar artı 6'dan, tamam mı? Bir tane bile artı 7 çıkmazsa yok artık diyeceğim yani. Gerçekten dükkanı kapatalım abi. Yani bak o kadar item geçiyor. Bizim item yanıyor. Gerçekten yorum yapmıyorum. Yani bu nasıl bir şans farkı? Birinci artı 7'mizi aldık. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun. Şimdi gelelim ikinci artı 7'mizi alacağız. Ben inanıyorum. Ve bastık. Geçti mi acaba? Kırmızı yandı o an, sarı yandı ama tam analiz edemedim. Yandı. Kısmet değilmiş. Şimdi bizim bu iki itemimizin de geçmesi gerekiyor. Yoksa zarar etmiş olacağız. Son FP'mizin geçmesi gerekiyor. Geçmezse zarar etmiş oluyoruz ve geçti. Yani şu an abi geçmemiş. Işık beni yanılttı ya. Bir çık bakayım şuradan.
Evet abi. Evet canlar. Şimdi gelin bir durum değerlendirmesi yapalım. Üzerimizde 11 tane bus var ve üzerimizde yaklaşık 2M para var. Yaklaşık olarak 3M 200K bir para yapıyor. 10M'le biz başlamıştık. Yani 6M 700K bir masrafımız olmuş. Ve 6M 700K karşılığında artı 7 bir parça Rago Full Plate kolluğumuz var. Yani şu durumda zarardayız. Yapacak bir şey yok. En azından denemiş ve test etmiş olduk. Canlar, upgrade serimizin ilk videosunun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.